Merhabalar çok kıymetli BitCoşar ailesi. Yeni bir Bitcoin analizi videosu ile karşınızdayım. Öncelikle analizler çatır çutur çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın en son analiz videom buradaydı ve burada da yine 7 gün önce yüklemiştim bu videoyu ben. Ve burada söylediklerim neredeyse yine birebir geldi arkadaşlar. Birazdan o kısmı da sizlere tekrar bu video içerisinde de izleteceğim. Ve analizlerin nasıl nokta atışı çalışmaya devam ettiğini yeni izleyen arkadaşlarımız da bu şekilde görmüş olsunlar. Hakikaten bu analizlerimin merakla beklendiğini de biliyorum. Fakat ben sık analiz yapmıyorsam bilin ki bir önceki analiz videosundaki söylenen senaryo hala çalışıyor, devamlılığını koruyor demektir. Ve aynen burada da söylediklerimiz ve tahmin ettiğimiz senaryo gerçekleşti. Bunu birazdan izleyeceğiz. Bitcoin analizimize geçmeden önce şu hatırlatmayı da yapayım. Geçen haftaki çekilişimizi kazananını Instagram hesabımda paylaşmıştım. O arkadaşımı gönülden tebrik ediyorum. O arkadaşımı bu videonun yorum kısmına da sabitleyeceğim. Pazar gününe kadar bizimle iletişime geçmeye çalışsın ve ödülünü ona gönderelim. Ayrıca bu video bir çekiliş videosu olmayacak. Yani bu videoda çekiliş yapmayacağım arkadaşlar. Tabii ki çekilişler devam edecek ama bazen platform değişiklikleri yapmayı planlıyorum. Yani Twitter'da ve Instagram'da da çekiliş yapmaya başlamayı düşünüyorum. Bu yüzden beni Instagram'dan ve Twitter'dan da sıkı takip alın. İnşallah bu çekilişlerle de BitCoşar ailesindeki arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi gülmesine vesile olmak istiyoruz. Evet, lafı çok uzattık. Hemen analizimize geçelim. Güncel Bitcoin analizimize geçmeden önce ilk önce buradaki analizimizin nasıl nokta atışı çalıştığını bir izleyelim. Ardından güncel analizimizi yapalım. Şimdi Bitcoin'de bu seviye, bu bölgeler inanılmaz önemli arkadaşlar. Neden? Bakın daha önce de şu anda zaten günlük grafik açık. Bakın burada da 42.000 dolar altında günlük mum kapanışı yapmışız ve çok sert bir düzeltme gelmiş arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çok sert bir düzeltme gelmiş. Ardından burada da bakın yine 42.000 dolar seviyesinin altında günlük mum kapanışı yapmışız. Bir tepki yükselişi almışız ama güçsüz kalmış. Yine tekrar 42.000 doların altında kapanış yaparak bakın çok sert bir düzeltme, çok sert bir düşüş görmüşüz. Burada da bakın yine 42.000 doların altında günlük mum kapanışı yapmışız ve yine çok sert bir düzeltme, çok sert bir düşüş görmüşüz. Burada da aynı şekilde 42.000 doların altında günlük mum kapanışı yaparak yine çok sert bir düzeltme görmüşüz. Şimdi de arkadaşlar bugün de 42.000 doların altına düştük ve eğer bugün yapacağımız günlük mum kapanışı 42.000 doların altında olursa yine düşüş göreceğiz. Fakat yani yine düşüş göreceğiz. Şöyle buradaki geçmişteki verileri baz alarak bunu söylüyorum. Yani bugünkü yapacağımız günlük kapanış çok önemli. 42.000 doların altında olursa bu mum kapanışı yine biz buradaki gibi sert düzeltmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama benim şöyle de bir düşüncem var bu anlamda. Eğer buradaki günlük mum kapanışını yaptığımızda 42.000 dolar altında burada gelebilecek seviye bakın 38.000 dolarlar olabilir. Çünkü şunu da göstereyim arkadaşlar. Evet, hep sert düzeltme gelmiş burada, tamam mı? Hep sert düzeltme gelmiş. Yani 42.000 doların altında ne zaman kapanış yapsak şuradaki fake kırılım hariç genellikle bu çalışmış. Ama burada şöyle bir özellik var. Bakın dipler yükselmiş arkadaşlar. Yani dipler yükselmeye devam ediyor, tamam mı? Bu bir nevi bizi umutlandırıyor Bitcoin için. Dolayısıyla burada da o yüzden diyorum, eğer bu düşüş gelirse hani 38.000 dolar seviyelerine, yani şuralara gelir ve burada da eğer 38.000 doların altına kırmazsa eğer biz yine buradaki yükselen dipler görüşümüze uygun hareket etmiş olur. Önemli desteklerimizi sizlerle de paylaşayım. Ama şunu unutmayalım. Yani 42.000 dolarındaki günlük mum kapanışının neyi tetiklediğini size gösterdim. Dolayısıyla burada hani bu günlük mum kapanışının 42.000 doların altında olması 38.000 dolarları bile getirebilir. Evet arkadaşlar, 7 gün önce zaten bunları sizlere ben videoda anlatmıştım. Benim analiz videolarımı sıkı bir şekilde takip eden arkadaşlar her zaman piyasanın önünde olmuş olacaklar ve her zaman piyasaya daha farklı bir göz ile bakmış olacaklar. Bu yüzden videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki bu analizlerin sık sık devamı sizler için gelsin. Evet, bir kez daha özetleyelim. Ben sizlere neden bahsetmiştim arkadaşlarım? Günlük grafikte 42.000 doların altında kapanış yaptığımızda hep düzeltme görüyoruz demiştim. Bakın burada da geçmiş düzeltmeleri sizlere göstermiştim o önceki videomuzda. Fakat üzülmemeniz gerektiğini, bunun da sebeplerini ne demiştim arkadaşlar? Diplerimiz yükseliyor demiştim arkadaşlar, tamam mı? Ve aynen son bu 42.000 doların altında yapılan günlük kapanışla ne oldu arkadaşlar? Bakın 38.000 dolar fiyat hedefi vermiştim ve 38.500'den yukarı döndü Bitcoin. Yani burada yine yükselen bir dip yapmış olduk ve senaryomuz nokta atışı çalışmış oldu. Evet, şimdi bu özet kısmını da geçmiş bulunuyoruz ve şimdi geliyoruz güncel Bitcoin analizimize. Lütfen çok dikkatli bir şekilde beni dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve bakın arkadaşlar, günlük grafiğimizde 42.000 doların altındaki yaptığımız kapanış yine bize bu geçmiş senaryonun çalıştığını bu şekilde göstermiş ve ispatlamış oldu. Şimdi arkadaşlarım bakın, bu grafiği zaten ben çok sık sizlerle de paylaştım. Birinci alım bölgesi verdim ve buradan bir yükseliş hedefi verdim. Ve aynen birinci alım bölgemizi test ettik ve buradan Bitcoin yükseldi. Nereye kadar? 48.000 dolara kadar. Ben 50.000 dolarları işaret etmiştim. 2.000 dolarlık farkla kaçırdık oraları. Burada da ikinci alım bölgesi vermiştim. Burayı da arkadaşlar test ettik neredeyse. Çok yaklaştık. Tam test edemedik. Ama buradaki fiyat hedefimiz de neresi? 48.000 dolar diye. Bu zaten bunu her videoda da Telegram kanalımda da zaten bu grafiği sık sık sizlerle paylaşıyorum ve buraları silmiyorum ki sizler bunun üzerinden fikir yürütün. Evet, şimdi önümde Bitcoin'in 4 saatlik grafiği açık arkadaşlarım. Burada bakın arkadaşlar, bir pozitif uyumsuzluk oluştu RSI'da. Yani bu ne demek? Fiyatlar düşüyorken RSI yükseliyorsa biz buna pozitif uyumsuzluk diyoruz. Ve bu yakın bir zaman önce oluştu. Pozitif uyumsuzluk olunca ne oluyor arkadaşlarım? Bitcoin yükseliyor. Ve bu formasyonda ve birçok kez de RSI'da gördüğümüz pozitif uyumsuzluklar çok çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Peki biz grafik üzerinde pozitif uyumsuzluk gördüğümüzde ne düşüneceğiz? Piyasanın yükseleceğini düşüneceğiz arkadaşlar. Çünkü pozitif uyumsuzluk olduğunda, RSI'da pozitif uyumsuzluk tespit ettiğimizde bu bir yükseliş sinyalidir. Ve benim geçmişe dayanarak ve RSI'deki pozitif uyumsuzluklar da arkadaşlar çok fazla çalışıyor. Tabii ki her pozitif uyumsuzluk çalışacak diye bir garanti hiçbir zaman olamaz ama genellikle pozitif uyumsuzluklar çalışıyor. Zaten biz bunu bakın pozitif uyumsuzluk gördükten sonra zaten fiyatta yükseliş gördük ve yükseliş başladı. Dolayısıyla yönümüz yukarı görünüyor. Burada bizim için önemli olan seviye 42.000 dolar arkadaşlar. Eğer günlük kapanışımızı 42.000 dolar üzerinde yapar isek buralarda bahsettiğimiz senaryo yukarı yönlü gerçekleşmiş olacak bu sefer. Çünkü ne zaman 42.000 dolar üzerinde kapanış yaptıysak güzel yükselişler gelmeye başlıyor. Hani benim buradaki beklentim de şu: 42.000 dolar üzerinde günlük kapanış yaptığımızda bu fiyat hedeflerini test edebiliriz. Şimdi bir de RSI'de arkadaşlar yönümüz güzel ve grafik üzerinde de uyumsuzluk olması bizim için iyi oldu. Peki günlük grafikte ne durumdayız? Şu anda önümde de Bitcoin'in günlük grafiği açık arkadaşlar. Bakın burada da size söylemem gereken olay şu arkadaşlar. RSI kafasını yukarı çevirdi. Dolayısıyla burada da teyit etmiş oluyoruz. Yani Bitcoin'de beklediğimiz yükselişi teyit etmiş oluyoruz. Bu da bizim için bir gösterge ve düşünün yani daha RSI kafayı yukarı çevirdi ve aşağılarda yani fiyat güzel yerlere gideceğinin ön sinyali olabilir bizler için. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama şu anda yönümüz yukarı görünüyor ve 4 saatlik grafikte oluşan RSI'deki pozitif uyumsuzluk ise bize yükseliş geleceğinin ön bir sinyalini teşkil ediyor. Analizlerimi beğeniyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.